Gel Tarçın, gel. Gel güçlü sen de, göbüşlü, değerli. Bugün Perşembe öğleden sonra gerçekten çok sıcak. Yani gerçekten sıcak. Yani bu mevsime göre alışılmadık bir hava var Ankara'da. Çok teşekkür ediyorum. Can dostu Hakan Coşkun Bey'e göndermiş olduğum mama için bizlere. Son üç beş gündür çok yorulduk. Hem fiziki olarak hem de psikolojik olarak. Arkadaşlarımız melek olunca şimdi bugün elimizde kalan... Gel kocabaş, hoş geldin abiciğim, gel. Hadi ye sen de bak, güzel bir mama ye, karnını doyur. Hakan abine teşekkür edersin, tamam mı? Elimizdeki güzel yavru tek. Bugün öksürmüyor. O çok iyi. Ona sağ olsun Filiz ablasına verdim. Artık sen verir misin diye. Çünkü bizden korkuyor. Tamam bak, onun üstü, ayağının üstüne oturdun. Tamam, ne hırlaşıyorsunuz? Tamam, ne var, arkadaşın yanlışlıkla senin ayağının üstüne oturdu. Tamam mı? Olsun, öyle olur onlar. Senin yedi sekiz yıllık arkadaşın o. Çok sıcak. Güçlüye gene bin miligramlık antibiyotik verdik. Bir tane Supradyn verdik. İki tane Üminex verdik. Ondan sonra şimdi bugün hiç öksürmedi. Aman öksürmesin. Çünkü gittiği yerde bir günlük tedaviye iki bin lira istiyorlar. Yazık yani. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar'a. Bizlere yaptığı çok büyük bir iyiliği bize değil, minik siyahı yapmış oldular. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Gel Tarçın. Gel kızım. Gel. Gel sen de. Ciddi çok sıcak var Ankara'da.